Bizim törelerimizden, bizim
Sosyal paylaşımdan bulunulan ‘Naylon Milliyetçi’ ifadesiyle hapis cezasına neden olan dava Yargıtay'dan döndü. Dönemin Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Yıkılmaz'la Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin İka arasında gelişen olayda İka'ya sosyal paylaşımdan ‘Naylon Milliyetçi’ diyen Yıkılmaz hakkında verilen dava kararı Yargıtay'da bozuldu. Yıkılmaz, Facebook'ta Türk Ocağı Başkanı iken istifa eden Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkanlığına aday olması beklenirken, Adalet ve Kalkınma Partisi saflarına geçerek belediye başkan yardımcısı olan İka'yı eleştirmiş, İka'ya naylon milliyetçi demişti. Hüseyin İka'nın Yıkılmaz'a karşı Bolu dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde açtığı dava, Yıkılmaz hakkında iki ay yirmi yedi gün hapis cezasıyla sonuçlandı ancak Yıkılmaz temyize giderek kararı Yargıtay'a taşıdı. Yargıtay ise Yıkılmaz'ın naylon milliyetçi sözünün Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu maddesi kapsamına uygun düşünce, eleştiri ve ifade özgürlüğü sınırları içerisinde kaldığını, sert olmasına rağmen şeref ve saygınlığa saldırı olmadığını belirterek beraat olması gereken mahkeme kararının bozulmasını uygun gördüğünü bildirdi.